Ve karşılaşma sonundayız. İzmir Sen Jermen rakibini 8-5 mağlup etti. Güzel mücadele oldu. Murat da bekledi. Evet Murat, galip geldiniz. İki golün var, neler söylemek istersin?
Güzel maç oldu. Öncelikle takım arkadaşlarımı tebrik ederim. Burak kardeşim geldi özellikle. Olmasa yenemezdik.
Evet Burak.
Sadece şunu söylemek istiyorum. Efsane geri döndü.
Evet, tebrikler. Evet Egemen, neler söylemek istersin?
3 yoldan geldi oğlum.
Valla çok güzel bir maç oldu. Rakip takımın bir kişi eksik olmasına rağmen çok iyi mücadele etti.
Ahmet abi arayın lan.
Kalecileri de çok iyiydi. Gerçekten farkın açılmasına engel oldu. Bütün takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. İyi oynadık. Artık başlıyoruz. Bu sene şampiyonluğun en büyük adayıyız geçen sene olduğu gibi. İzmir Sen Jermen efsanesi geri döndü.
Evet, teşekkürler, tebrikler.
Nihat.
Merhaba.
Evet Nihat, sen neler söylemek istersin?
Defansta biraz hatalar yaptım. Tabii ki olacak şeyler, ne zamandır oynamıyorduk. Ama tekrar efsaneyi canlandırmaya geldik biz buraya. Tekrardan canlandırıp tekrardan ligi lider olarak bitirip Antalya'ya gitmeyi planlıyoruz. Buradan sevgilime çok selam söylüyorum. Bizi izlemeye geldiği için. Olmazsa yapamazdık. İzmir Sen Jermen geri döndü.
Evet, teşekkürler, tebrikler.